Herkese selamlar arkadaşlar, egoist pati kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Bugün Firavun setine kafa atıyoruz. Çünkü baktım bütün YouTuber'lar kafa atmış. Benim de buna kafa atmam lazım. Benim de bunu fulllemem lazım. Önceki videoda Ahmet abinin hesabını fulllemiştik. Dedik ki artık bizimkini de fullleyelim. Biliyorum şu an diyorsunuzdur ki ulan Egoist Pati kanalına video attığı yok düzgün. Yayınlarda PUBG oynamıyorsun. Artık geri döndüm. Egoist Pati is back. Bak harbi Egoist Pati is back ulan. Bundan sonra çok sağlam videolarla karşınızda olacağım. Hatta bu videodan önce mi atarım sonra mı? Efsane mi gerçek mi videosu da çok çok yakında sizlerle olacak. Eski serilerde sizlerle beraber olacak. Eskisi gibi hayvan gibi videolarla karşınızda olacağım ve şu anda Nonolive'da canlı yayındayım. Onlarla beraber canlı yayında bu kutuyu açıyoruz. YouTube'cum sen de bu canlı yayınlara katılmayı unutma. Chat'te gördüm, oradan şimdi söyleyeceğim. Sen yoksan bir kişi eksiyiz. Açıklamada link var. Canlı yayınlara seni de bekliyoruz. Sohbet muhabbet de ederiz. Bugün 47.000 UC'miz var gibi gözükse de burada 8.000 TL gibi bir bakiyemiz var. Ya ben bu kadar parayı bir oyuna harcamanın doğru olmadığını savunsam da set çok güzel. Set çok fazla güzel. Elimizde şu anda kıyafetimiz var. Ahmet abi bize yolladı. Allah razı olsun ondan. Kuzgun setimiz var. Bu seti bugün fulllemeye çalışacağız sizlerle beraber. İnşallah. Hemen şu bedavaları bir açıyorum. Şunlar aradan bir çıksın. Şunlar bir aradan çıksın istiyorum. Benim derdim asıl para. Lan UC'yi açıyorum. Dur. İkinciyi açtım. Üçüncüyü açtım. Tamam. Daha açabiliyor muyum? Açabiliyorum. Güzel. Gümüş parçacıkları ezdim. Bu videoda böyle hızlandırılmış hızlandırılmış böyle abuk sabuk şekilde. Firavun mu dedim? Evet. Kuzgun setini açıyorum arkadaşlar. Chat düzeltti şimdi ben. Bir an heyecanlandım sizi görünce, uzun zamandır görmüyorum. Siz de hoş geldin like'a istiyorum ya. Mesela uzun zamandır yokum ya. Bir hoş geldin like'a. Yapıştırsana tatlı şey. Bir de abone değilsen de abone ol. Vallahi düzenli videolar gelince artık şaşıracaksın zaten sen de. O zaman bir tane onluyla şu... Bak bu tırpanı beğeniyorum. Bu güzel oldu. Bir tane de emojimizi aldık. Güzel. Birazcık tekli açıp şurayı hemen bir fullleyelim. Yapıştır. Yapıştır. Şimdi zamanı geldi. Gelmemiş. Tamam. Bir tane daha tekli. Birazcık tekli gideceğim. Şu geç animasyonunu kaldıracağım önce. Bir tekli daha vuruyorum. Bunu geç. Şimdi. Hay Allah. Şu kutu açalım şansımda. İşler yolunda gitsin. Yaver gitsin. Hadi. Tırpan az önce vermiştin. Teşekkür ederim. Yok abi ben bunu böyle tek tek finger finger uğraşamam. Ben bunu onluyu vururum. Onluyu vururum. Yardır geç yaparım. Bak yardır geç yaparım. Yanında güzel kıyafetleri de al.
Oy.
Biliyorum bu ya. Bu işi biliyorum ya. Yanında kıyafetleri de alacağım biliyorum. Dediğim gibi de aldım. Yükseltmeye bakacağım bir. Kaç tane ne lazım bize? 5 tane bundan var. Daha 11 tane bundan var. Çato yolumuz çok uzun ya.
Daha yolun başındayız abi.
Vallahi yolun başındayız ama moral bozmak var mı? Yok. Devam.
Oy. Bravo oğlum, bravo oğlum.
Buradan Doha'da selam olsun. Böyle esmeya idi murra murra. Güzel. Dans. Ya oyun çok güzel gidiyor.
Çok güzel.
Çok iyi. Bu arada oyundaki en iyi paraşütü de çıkartmayı.
Çok güzel ha.
Oğlum ne oluyor?
Helal oğlum, devam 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 devam.
Güzel. O kuzgun seti çıktı.
Sana kuzgun seti çıktı.
Lan ne oluyor? Tamam. Emojiyi de açtık. Ay yanıyor bugün.
Güzel, tertemiz oğlum.
Ay.
Güzel.
<laughs> Bugün yanıyoruz. Abi şu ana kadar her şey yolunda gidiyor. Maşallahımız var. Hani biraz daha böyle birazcık daha şekilli bir şeyler. Bir iki set daha çıkarmam lazım benim. Şimdi ödülleri al kısmına gelelim bir bakalım. Bizim burada güzel parçacığımız olmuş. Buraya daha çok yolumuz var. Daha çok yolumuz var. Daha çok yolumuz var. Daha biz bugün bayağı bir ucu harcayacağız belli olduğu üzere. Allah Allah. Okey. Okey. Ya ben bir dakika keko oturuşuma geçebilir miyim? Şöyle bir keko oturuşuma geçelim.
Buyurun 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 buyurun.
Şimdi arkadaşlar akıyor maşallah, farkındayım. Ama ben şu olayı sevmiyorum. Şu parçacıktan biriktir onu al falan, böyle heyecanı kaçıyor. Onu sevmiyorum. Birazcık tekli gidelim. Güzel. Okey. Animasyonu geç kaldır. Bir kuzgun setimiz daha yok mu ya? Bir kuzgun setimiz daha yok mu ya?
Geldi kuzgun. Kuzgun geldi.
Geldi. Güzel güzel. Bu da lazımdı bize. Tamam okey. Okey okey. Bir oldu devam. Bir dakika, acaba biz kuzgun da çevirmesek de öbürkülerde mi çevirsek ya? Ne diyorsunuz?
Aa, gerçi sen şu an kuzgunun var, kıyafet alacaksın değil mi?
Evet. Dur bekle hallediyorum.
Mantıklı.
Bekle hallediyorum bekle. Amına düşüyorum lan. Ula. Lan düşeceğim. Ha ver. Ver. Ver baba. Ver. Çatı bir takım talihsizlikler olmaya başladı.
Bir takım
Oğlum versene şunlara. Alo. Güzel, şunlar lazım. Oy bayağı parça geldi, güzel. Biraz daha parça vermedim mi baba? Güzel. Bizim bunu bugün fullleyebilmemiz lazım arkadaşlar. Yoksa ben kafayı yerim. Tamam. Bir duralım. Bir sakinleşelim. 70 tane oldu. Bir level atlatacak kadar biriktireyim bir. Daha satın almayacağım bak. Kızıl cazibe. Kızıl. Kızıl. <laughs> Çok cazibe. Hani Allah. Bir tane daha çeviriyorum. Şunu bir sıfırlayalım ya, dur. Geç. Güzel parça. Geç. Geç. Ya bir tane şundan veriyorsun ya. Şimdi şunu bas. Tamam. Bir daha sıfırladığımıza göre bir tur daha dönüyorum. Oy kuzgun setim geldi.
kuzgun geldi, kuzgun geldi.
Güzel. Abi şu kuzgun seti her çıktığında böyle bir içim dışım kıpraşmaya başlıyor. Bir parça daha. Oğlum şaka maka bizim hayvan eti gibi parça biriktirmemiz lazım ya. Bizim olmuş mudur parçamız?
Bir bakalım.
99. Bak teklide çıkarttım, bir tane eksik.
Ya ben senin bacağına tüküreyim ya. Onludan çıkartıyorum. Tamam. Güzel. Bir kademe yükseltiyoruz. Takım arkadaşı etkileşimimizi çıkarttık. Seviye 2'ye ulaştırdık kardeşim.
Hayırlı olsun.
Allah'ımıza şükürler olsun.
Hayırlı olsun.
Kuşak kuşak. Şimdi arkadaşlar artık yeni taktiklere ihtiyacımızın olduğunun herkes farkındadır diye düşünüyorum. Bak bir 160 tane sarıdan alalım.
Tamam sen.
Keyfimiz yerine gelsin. 160 tane aldım. Ben bir seviye daha yükseltiyorum Allah'ın izniyle. Hop. Gelişmiş sureti de aldık. Güzel.
230.
Sırada ölüm duyurusu var. Bak bu ölüm duyurusu çok kıymetli. Tamam güzel. Biraz daha bize UC harcama düştü. Bas. Bas. Şu sarıdan böyle 10'lu 5'li 20'li 30'lu falan çıksa çok güzel olacak. Geç. Güzel.
Güzel güzel güzel.
Güzel. Sarı parça birikmeye devam ederken bekle. Oğlum bize yeni taktik lazım ya. Biz şu UC'yi bitirdik zaten. O belli oldu aga. Şimdi bütün UC'miz gidecek bugün. 8000 TL daha basacağız gibi geliyor bana sanki. Dur bakayım. Bu sefer tersten gideceğim bak. Şu anda şunda ya sıra. Tersten gideceğim. Normalde bir tık onda bekletiyordum. Güzel 100 tane parça. Olur. Kaç UC'miz kaldı?
İyi, güzel güzel.
Oo güzel. Tamam. Çok iyi. Şu an 2400. Bir seviye daha yükseltebilirim ha. Bir tane daha yükseltiyorum.
Evet evet, al bir seviye daha.
Tamam. Bunu da satın aldım. Çok iyi. 241 parçam oldu. Güzel. Ölüm duyurusunu da almayı başardım. Çok iyi.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Firavun'da ölüm duyurum yoktu. Çok üzülüyordum. Gerçekten çok üzülüyordum. Firavun'da insanlar böyle öldürünce burası da şekilli şukulu şeyler çıkıyor. Bizde çıkmıyordu. Ama artık bizde de kardeşim bu var yani. Rahat olun. Bu var. Şimdi hemen hesabıma UC yüklemem lazım. Çünkü UC bitti. Burada da hemen Perdijital'e koşturuyoruz arkadaşlar. Buraya geldim.
Tamam, 2000 lira kal.
Arkadaşlar bu arada Perdijital'den UC aldığınızda anında 3 tane alıyorum. Anında hesabınıza yükleniyor. Haberiniz olsun. Öyle saatler günler beklemek yok. Ayrıca şuradaki bonus hesabınızda satın alımlarda kullanabiliyorsunuz. Ben şu kodu hemen bir hesabıma yükleyip geliyorum. Canlı yayında bir tane de Royal Pass çekilişi yapalım. Siz de
Sen ne iş bakıyorsun?
bir tane canlı yayında Royal Pass çekilişi yapalım. Siz de canlı yayınlara gelip buradan Royal Pass'ler kazanabilirsiniz arkadaşlar. Onun da küçücük bilgisini vereyim. 24.800 UC'miz daha var şu anda ve 5000 TL daha bakiyemiz var arkadaşlar. Duruma göre onu da basacağız mecburen. Ben kıyıldan gidiyorum. Buradan yapıştırmaya devam. Güzel, şu parçacıklar biriksin. Oo bak şu griler çok iyi oldu. Grileri fullememiz lazım zaten. Güzel abi. Bir iki kuzgun seti daha çıkarsa oradan iyi ekmek çıkar bak. Ay güzel. Çato benim hayalim çok fazla biriksin. Fazla olsun. Firavun'u da yükseltirim ya. Gerçekten o Firavun'u da kaçırmak istemiyorum ha.
Aa,
Yapıştırmaya devam ediyorum. Sarı. Ya şu tekliği vermese çok güzel olacak ya. Şunun yerine şekilli bir şeyler ver. Bak sırf puştuğuna paso tekli verdi. Bir onluya bak ne geldi izle. Babayı. Güzel. Chat'ten bir kardeşim istemiş ki 2 tane onlu aç sonra 4 tane tekli aç. Senin için kardeşim. 1. Babayı. 2. Okey. 1. İyi. 2. 3. Ve 4. Şimdi chat ne isterse öyle kutu açacağım. Chat ne istiyorsunuz? Onlu. 10 kere tekli. 10 kere tekli. 1. 2.
3. Senin vereceğin akla tüküreyim. 4. 5. 6. 7. 8. 10 mu oldu lan? Bir tane fazla saydım. Hadi bura benden. Bayağı iyi taktikti arkadaşlar. Tebrik ederim. Bizde 1300 var.
Tamam.
Güzel güzel.
300 var.
Gelecek gelecek. Birikiyor. Bir kuzgun setine 100 tane. Hadi ver kuzgunu. Ver be oğlum kuzgunu.
Sarıya çok ihtiyaç var. Haydi.
Bir dakika ben değişiklik yapıyorum. Bizde olmayan set ne var? Şu mavi var.
Mavi var.
Maviye yürüyorum.
Bir tek mavi kalmış bu arada.
Bir de şuradaki kırmızı var bak.
Kırmızı da var bir de pardon.
Biz bunu çıkartmadık mı? Biz bunun kafasını aldık.
Çıktı mı hatta konuştuk.
Ha, kafalarını çıkarttık biz onun kafalarını, dur.
Bu da çıktı diye hatırlıyorum.
Arkadaşlar ben renk körüyüm de mavi bu mu çato?
Evet abi mavi bu.
Bir buradan devam o zaman.
Oy! <laughs> Ya geç kırmızıya geç. Kolaydı, easy.
Bu kolaydı. Bu kolaydı. Bir de hangisinden çıkartmamız lazım çato?
Abi kırmızı sağ, evet o.
Şu mu? Bu mu? Okey. Bir tane de bundan alalım.
Bundan alabiliriz.
Hadi lan. Aa!
Evet.
Onun avradını UC bitti.
<laughs> Bakalım ne yapabiliyoruz şu an bir bakalım.
Bakalım. 125 olmuş. 180, 185 tane almamız lazım.
Sen al al, hepsiyle al, hepsiyle al.
Aa yetiyor galiba, bir dakika. Şu kadarını alalım. Dur. Garanti ilerleyelim ya. Düzgünce garanti ilerleyelim. Giriş emojisini de aldık. Nice. Çok iyi. Dur daha kuşanma bir dur balım.
Güzel. Ay. Oha çok istiyor ya. Oğlum.
Şimdi boku yedik işte. Şimdi boku yedik işte arkadaşlar. 500 tane sarı lazım. Hadi o 7 tane çıkardı. O 500 sarıdan ne bok yiyeceğiz ya. Arkadaşlar 24.000 UC daha yükledik. Ama burayı artık buna çevirip parçacık kasmam lazım. Çünkü parçacık yetmeyecek. Bak parçacık yetmeyecek. Buradan devam ediyorum. Artık bizim o sarıya çok abanmamız lazım. 5. Ya çok sarı lazım bize. Bize bir böyle 5 tane falan kuzgun seti çıkması lazım ki. Aa, bize 5000 tane şundan lazım çato. 5000 tane şu anda.
Evet abi farkındayım. Şu an 13 tane sarımız var.
Biz bir boku yedik gibi ya. Biz bir boku yedik gibi arkadaşlar. Hadi Yiğido. Hadi ver. Hadi aslan. Ya tamam güzel. Şu an çıkan hiçbir şeyle ilgilenmiyorum. Bak şu an çıkan hiçbir şeyle ilgilenmiyorum. Biraz tekli devam. Ya bu tekliden bir bok yer gelmiyor ya. Eyvallah. Lan bundan çıkmadı mı?
Oğlum bunlar çıktı ya.
Bu niye bozdurulmadı?
Lan. Lan bu niye çevirmedi bu?
Bunu niye çevirmiyor? O çevrilmiyor muydu acaba?
Hepsi çevriliyor oğlum, çevrilmemesi çok saçma ya.
Ah!
Ama yeter ama kuşunu şimdi keseceğim ya.
Nasıl ya? Bu olmuyor mu? Hay şansıma tüküreyim ya.
Vur bir onu da. Bitti. Tekte vur, tekte vur. Oy güzel çıktı. Tekte vur onu, tekte.
Dur bir dakika. 77 Oğlum daha bu da bit çıkmamış.
Dur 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 dur. Tamam dur, hepsini halledeceğiz.
Oğlum bize hiç beyaz çıkmadı mı?
Kapa bunu. Çıkmadı abi. 3 vardı, 6 tane çıkmış abi. Kaç kaldı ki lan? Oğlum her şeye bastın. Lan manyak mısın? Rızkımızı bastın.
Vallahi rızkımızı bastım ama ben bunu fullleyeceğim aga. Oy kanka biz bunu fullleyemezsek bok yeriz ha bu kadar para yatırıp. Bak vallahi kafayı yerim ha bu kadar para yatırıp fullleyemezsem.
Ya şimdi şey olsa başka zaman fullleyebilse basmayız da başka zaman fulleyemiyor.
Evet aga başka zaman fullenmiyor. Evet.
Geldik malum şarkıya arkadaşlar. Şu an PUBG Mobile yetkilileri akıyor maşallah modunda. İnşallah fullleyeceğiz. Artık yine fullenmezse bok yediğimizin resmidir. Bismillahirrahmanirrahim. Buyurun.
Amin.
Şimdi bir cacık çıkmadı. Barışçı'nın taktiği dedi.
Şimdi ben bir hedefimizi görmek.
Bir dakika, Çetin Barışçı'nın taktiğini denememi istiyor. Bir şey çıkmayınca biraz tekli gidiyorum. Abi tekli biraz kötü gibi geliyor bana ama. Tekli gittim. Bir onlu daha vurdum. Bir onlu daha vurdum. Biraz bir tane tekli vurdum. Bir onlu daha vurdum. Bu taktik bende akmıyor aga ben. Ya vurup verme işte ya.
Ya mavine tüküreyim ama artık mavi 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 ya.
Biz galiba bizimki yetişmeyecek. Oğlum bu arada farkında mısınız? Gri de hiç vermiyor ha. Bu griden de hiç vermedi. Hala 9 tane var. Oy.
100 tane yapmışız. Kaç? 4000'imiz o 4000 olmadı ama 4000 olacak. Ama nasıl olacak?
Ah 2 tane.
Aha güzel.
Nice, çok iyi. 2 kuzgun daha vermesi lazım bize.
Gelecek gelecek. Yetecek bu uca yetecek, merak etme.
Bu ucuya yetmezse bok yerik. Çok korkuyorum. Güzel.
Güzel güzel güzel.
Çato yetmeyecek.
Yetecek yetecek yetecek.
Yetmeyecek.
Güzel, çok güzel oğlum.
Ay çok iyi.
Biraz hızlı.
Tamam bir dakika. Yani 3800.
1700 var mı?
Aa yetecek. Yetiyor.
Yetecek diyorum sana ya, yetiyor.
Vallahi yetecek.
Bitti. Son bir tane daha bas, bitti. Bitti.
Bok bitti.
Git al, parayla git al.
Yetti mi?
Git al, git. Ha, bir tane şeyin eksikmiş.
Hayır yetmedi daha.
Bir tane beyazımız. Onu da alamıyorum. Onu da alırsın. Şu an onu da alırsın.
Hayır. Yetiyor mu?
Alırsın. Şu an ikisini de alırsın. Bak hepsini şeyle.
Buna kaç tane lazım?
Buna 3000 işte şey 4
380, 372 lazım. 372 lazım buna. Burada 80 lazım. Yani 3800.
tabii 3700.
O yetiyor.
Evet derim sana.
3072 mi dedim?
Aynen 3700 lazım ona.
Güzel.
Bir tane de beyaz alıyorsun. Bir hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Oldu. Lan 10 tane eksik.
Aa 10 tane yetiyor lan.
Yetmiyor. Yetmiyor, mal mısın oğlum?
Ha, 1000 değil 10 tanesi. 10 tanesi kaç? Tam şimdi yetiyor. 100.
Hadi bir tane daha. Ha. Tamam. Hadi onu da al. Hadi babacığım. Allah'ım! Sana şükürler olsun.
Hayırlı olsun.
Sana şükürler olsun be. Sonunda kuzgun setini, kanlı kuzgun setini fullemeyi başardım. Buraya kendi alkışımı kendim veriyorum. Oh be. Vallahi oh be.
Hayırlı olsun.
Oh. Bir şey diyeceğim. Sizce 8000 UC'ye ben 1000 tane parçacık çıkartır mıyım?
Efendim. Bence Firavun için mi diyorsun?
Yok. İzleyicilerimden bir tanesine kanlı kuzgun ısmarlayacağım. 1000 tane çıkar mı?
Çıkar mı lan? Çıkar diyor.
Çok zor ya.
Çıkmaya çık.
Dur bakalım.
Dene bir tane olur da kaç tane çıkıyor bir bak bakayım.
Tamam. Çıkmazsa da şey yapacağım. Firavuna basarım. Okey mi? Okey. Devam. Bas.
66. Aa, çıkmaz. 120. Aa, çıkmayacak.
Duruma bağlı bak.
200. Yok baba çıkmaz gibi ya.
Aa, oğlum bir anda 300 oldu lan.
UC bitti.
Orası nasip.
300'de kaldı. Oy 437.
437.
Yok yaraladık ya. Aa.
531.
Az kaldı be. Vallahi az kaldı ya.
Tekli yapıştı.
Bakiyem 36 lira kaldı arkadaşlar. Bakiyem olsaydı basacaktım ama tekleri de yapıştırıyorum. Yemedi ya. Vallahi yemedi. Üzüldüm ya. Size verecektim bir tane de. Hiç böyle firavun olmayan bir kardeşime hediye etmek istiyordum ama nasip olmadı. Nasıl yapabiliriz ya?
330 tane lazım. Kaldı.
Of ya, üzüldüm bak. UC'm olsa UC'ye basacağım da daha fazla. Yok arkadaşlar 36 TL para kaldı ya.
Kaç UC yeter ki ona?
Ona bir 5-6 bin UC gerekiyor ya. En az, oha, en az 450 lira lazım ya. Ne yapıyoruz?
Ben veriyorum hadi al.
Sende var mı bakıyor?
Yüklüyorum ben sana. Var bir şeyler de vereceğim, yapacak bir şey yok.
Ne kadar var?
3850 yolluyorum ben sana.
Vay be, Çatom mu be? Arkadaşlar Çatom'a bir kalp ya. Vallahi kral mı be? Adamın şu an hayvan gibi borcu var ve geldi burada böyle bir şey yapıyor. Ya kral, nerenin kralısınız beyefendi?
Ya estağfurullah abi, olur mu işte buyur.
825, 866, Çato 100 kaldı.
Oğlum çıkar lan oğlum, her türlü çıkar.
968, 969, 977, 1 7.
Aaaa! 977. Hayırlı olsun.
İşte bu. İşte bu. İşte bu. Ay çok mutlu oldum. Nereden yollayacağız bunu?
Kutudan değil mi? Şuradan kutuya bas. Lan oğlum bana ısırmayın. Lan oğlum.
Çatom yarasın mı be? <laughs>
Ben chat kurban olurum size abi, çok teşekkür ederim ya.
Arkadaşlar Çato bu kadar ciddi çok borcunun harcının içerisindeyken bize böyle bir destek oldu.
Oğlum çok mutlu oldum.
Chat'te Çato'ya ver, Çato'ya ver, Çato'ya ver diye ısrar etti. Ben de bunu Çato'ya hediye ettim. Çato'nun bu yaptığının şerefine de yorumlarda Çato kalp yazana 20 kişiye Royal Pass ısmarlıyorum.
Aga be, kurban olurum hepinize, çok teşekkür ederim.
Hemen yorumlara fırlayın.
Çok mutlu oldum.
Ay senin sesin mi titredi? Kurban olsunlar sana.
Vallahi sesim.
Çatom'un bu güzelliğinin şerefine yorumlarda da, bu videonun yorumlarında da Çato kalp yazan 20 kişiye Royal Pass ısmarlıyorum. Kuzgun yollamamış oldum ama 20 kişiye Royal Pass ısmarlamış olayım. Hatta chat'e de bir tane Royal Pass ısmarlayacağım bu çekiliş bittikten sonra. Evet, kuzgun setimizde hemen bir emojime bakayım.
Ama hesabım banlı, giremiyorum falan.
Çato'ya gelmediyse sana.
Böyle iş. Gelmiştir gelmiştir o.
Emin misin?
Gelmediyse Ozan Bey'in de aile ilgili bir görüşmelerimi yaparım.
Ya gelmiştir inşallah.
Alırım.
İnşallah gelmiştir. Arkadaşlar Çato banlı bu arada.
Gelmiştir. Banlı.
Teaming'den ayın 25'ine kadar 5 gün sonrasına kadar banlı. İnşallah sıkıntı çıkmaz.
Çıkmaz, çıkartamazlar. Chat kurban olurum size. Allah razı olsun, hepinizi yerim. Abi çok teşekkür ederim sana.
<laughs> Güle güle kullan kardeşim. Bir tipimi giyeyim. Emojilerimi alayım. Vay be, bize de nasip oldu mu be chat? Bize de nasip oldu mu ya? Efsane bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendine çok ama çok iyi davran. Bye bye.